Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız çalışma iş yerinde çalışan arkadaşların birbirlerine olan yakınlıklarını sağlamak için yapılan bir çalışmadır. Bu çalışmayı genelde iş yeri sahipleri yaptırıyor ki içeride daha verimli olunabilmesi için. Buraya isimler, doğum tarihleri ve anne isimlerini yazıyorsunuz. Altına da bütün personelin isimlerini yazın ve bu kağıdı bilgisayar çıktısı alıp ofisinizde güzel bir yerde saklayın. Eğer ayrıntılı bir çalışma yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bu yapacağımız işlem evdeki kötülükleri uzaklaştırmak için yapılacak olan bir işlemdir. Bu hazırladığımız kağıdı evinizin içinde yüksek bir yere koyun ve evinizdeki kötülükler, ağırlıklar uzaklaşacaktır. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bilgisayar çıktısını alın ve dediklerimi yapın. Ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.